T G İlker kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte dostlar karşımızda B M W E seksen iki modumuz var. Harun Taştan'ın aracı bildiğiniz üzere daha yeni yaptı drift makinesini. Ona da buradan selamlarımızı gönderiyoruz videonun başındayken. Şimdi videomuza geçiyoruz. Videoyu geçmeden önce aşağıda kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın dostlar. Şimdi videomuza geçelim. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dostlar bugün şöyle B M W toplantısı tadında değişik bir video yapacağız. Bende Harun Taştan'ın yeni aracı var. Ee, biliyorsunuzdur zaten otuz dört G Z U yetmiş beş. Dedik şöyle bir e, onu bir yapalım. Ufaktan bir oynayalım dedik. Aslında daha mod tam bitmedi fakat biz hemen bir videosunu çekmek istedik açıkçası. Ee, modun tam bitirdiğimizde büyük ihtimal modu paylaşacağız. Modu indirmek isterseniz de Discord sunucumuza aşağıda bırakıyorum. Gelebilirsiniz dostlar Discord sunucumuza. Şöyle bir ufak göstereyim. Çok güzel duruyor harbiden araç. Ee, bu arada yazın demeyi var modda. İlk önce o attı. Sonra ben geri kalan düzenlemeleri yaptım, öyle söyleyeyim. Her neyse şimdi videomuza başlayalım dostlar. Hadi bakalım. Beyler çıkalım. Sesini bir dinleteyim. Bir ses çıkın. Mükemmel bir sesimiz var. Çok iyi ya. Biraz B M W buluşması tadında olsun dedik. B M W'ciyiz zaten biz de biliyorsunuz. O yüzden E altmışı, işte E seksen ikisi, F otuzu filan, üç otuz beşi filan çok güzel araçlar koyduk. Bizim araçlardan yine. Evet beyler bir ara yapın bakayım ya.
Gelersin.
Önünü açtık Samet'le.
Var mı diyorsun? Şurada da var. Belki de açmış. Araba çok tehlikeli atıyor. Bu arada bu şu anda şöyle bir, şuradan da bir geçelim. Bu şu anda dostlar nasıl söyleyeyim? Gazlama için. Gazlama versiyonu. Eğer ki bunun drift versiyonuyla bir video istiyorsanız, böyle dağ yollarını ağlattığımız bir video istiyorsanız, uzun zamandır drift yapmadık videoda. Ee, öyle de bir video yapabiliriz yani, haberiniz olsun. Vay vay vay, bak başladılar. Geç baba geç geç, herkes girsin. Korkmayın. Elinizi korkak alıştırmayın. Hem o drift versiyonunu çekeceğimiz zaman mod da tamamen bitmiş olur. O da daha iyi olur yani. Şöyle bir dışarıdan da göstereyim. Çok iyi duruyor ya.
Bu ses bu arada şeyin sesi. Zaten Assetto'yu oynayanlar biliyordur. Gerçekte G T R'ın üstündeydi bu ses. Yani R B yirmi altı sesi. Bak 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 bak. Batuhan'ı gördün mü Batuhan'ı? Vay vay vay. üç otuz beşçiler coşturuyor. Umut da girdi. Berke de girdi. Gir baba. <laughs> Oğlum iyi girdiniz ha, helal. Dur ben de geliyorum. Gir sen de, gir gir gir. Ersin gir.
Arabaya gidiyor, hakkını vermek lazım.
Hakkını vereceksin ya. Hakkını vereceksin.
Kayış kayış.
Ersin'le çarpıştık ya. <laughs> Çıkınca.
Lan var ya G T A beşe dön.
Vallahi.
<laughs> Semih Yağız'ın tamponu aldı götürdü.
Araba dostlar üste geliyor. Şu an gazlama versiyonu olduğu için çok üste geliyor bak. Kaçtan? altı binden sonra geliyor bak. Ama deli gibi geliyor.
Beyler ileride e, sol şeritte bir patlama oldu.
Evet, çıkışı kadar.
Ne oldu? Sol şeritte bir patlama, evet.
Alıştık artık.
Samet abi.
Yok ben bir şey diyeyim mi? Ben daha çok kaza bekliyordum lan. <laughs> İyi gidiyoruz şu an. Çünkü arabalar güçlü. üç otuz beşte desen deli gibi güç var. Bu desen zaten şuna bak şuna. Yani uçağa, uçak motoru gibi bak. Şöyle bir top, top speed yapalım. altı. Ey maşallah. İbreyi deviriyoruz yani.
Gerçekte de araba gerçekte de araba zaten yanlış hatırlamıyorsam ya bin dört yüz ya bin iki yüz beygir civarlarındaydı.
Yok oğlum, ne yaptın lan?
<laughs> Vur
Kanka.
bin iki yüz bin iki yüz.
dedik öldürdün oğlum o kadar değil.
Harbiden oğlum ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Benim, benim bildiğim yedi yüz beygir galiba.
Ben bin iki yüz de biliyorum.
Yok be, ne yaptınız?
bin iki yüz yazıyordu lan bir tane videosu.
Oğlum T C Z mi koydular lan? Tam R B yirmi altı o
Evet, videoda
bin iki yüz beygir mi
kadar
bin iki yüz
cidden?
değil ben.
yazıyordu ama aynen.
Nasıl ya? Ben bilmiyordum bu arada bin iki yüz beygir olduğunu. Ama yani çok büyük emek var. Ben o motor videosunu izlemiştim toplarken. Abimizin ismi neydi? Motoru toplayan. İsmini unuttum şimdi. İsmail Usta mıydı? Tam hatırlayamıyorum şimdi ama çok büyük emek var yani motorda.
İsmail Usta galiba.
O swaplarken falan. Yani peki siz E seksen iki seviyor musunuz mesela? Bu kasayı.
Yani Allah çok pardon,
Allah!
Ya bana ne bileyim
duramadım.
Güzel bence ya.
Benim tarzım değil ya.
ya güzel de
Bence
mesela ben de
Ay vah be Samet.
benim pek sevmediğim bir kasa. Yani
bence ben mesela onu alacağıma şey alırım, üç yüz beş.
Bence
bence de daha mantıklı.
bana göre bir kasa yani hatchback olarak güzel duruyor. Sedan olarak değil.
İleride çok güzel E beş var.
Ama bak şeyi çok güzel bunun. bir M var ya, o çok iyi.
Ha, o, o iyi.
Aynen o böyle güzel duruyor da bunları pek sevmiyorum normallerini. Gerçi zaten galiba Harun abi body kit yapacak buna. Öyle bir şey diyordu. Ben izlemiştim videosunu.
Salacağım mı orayı? Salacak. Şurayı da sal. Şurayı da sal. Orayı da sal. <laughs> Gel gel, arkadakiler de girsin makasa. Bir kesici. Abi çok iyi ya. Şu sese bayılıyorum ya. Tünelle bir sıkalım. Ben bir video çektim. Island Beta'da. Ee, bu egzozuyla ilgili bu arabanın. Onu da videonun başına koyarım ben. Unutmazsam. Çok iyi video oldu ya o ya. Siz gördünüz mü onu? Gece atmıştım.
Gördük.
Abi Allah.
Evet, evet.
Pardon pardon.
Yok kanka, sıkıntı yok. O, o çok güzel oldu ya o. Mükemmel yankı yapıyor o tünelde ses. Dur lan, Varex'i bayağıdır makas atarken görmedim ben. Bir ara açsanız da girsin adam.
Üçlü var.
Artık dörtlü.
Tız, oğlum.
Araları az geniş açın da.
Kaçlı var?
Dörtlü.
Hadi Varex'i beraber.
Çağdaş gaza bas.
Aman E altmış. <laughs>
<laughs>
Sığmadı be.
Tam benim pingim çıktı be. Ha iniyor galiba.
Kanka E altmışı birden sağa geçince olmadı.
Yok iniyor. Beyler ben arkadan geleyim, pingim var, düşünce gelirim.
Tamam sen geç arkaya.
Türk Telekom çalışıyor.
Bizim buranın internetler çok iyi ya.
<laughs>
Mükemmel mükemmel, anlatmaya gerek yok.
Mis mis.
Gayış gayış.
Abi çok güzel bırakıyor arkayı be.
Öyle değil oğlum.
Öyle bir keyif veriyor ki bak bak. Direksiyon kamerasından izleyebilirsiniz dostlar. Böyle tatlı tatlı böyle geliyor. Bu dediğim gibi gazlama versiyonu olduğu için. Çok tatlı makine ya.
<laughs> Lan Çağdaş.
Şeyi unuttum.
İkisi de gişeye aynı anda girdi.
Uf. Oh.
Ay vah be.
<laughs> Eyvah be. Gir gir gir. Varex hadi. Vallahi makas atmayı da özlemişiz. Ama böyle kuvvetli arabalarla makas atmak ayrı bir keyif veriyor dostlar. Çünkü baksana bak bak. Makası giriyorum böyle arabanın arkası diyor geleceğim diyor. Çok keyifli oluyor yani. Allah. Kanka üç otuz beşte bir rol yapalım biz. Güzel olur o. E altmışı yer bu her türlü de. üç otuz beşi merak ettim. Kaçta yapalım rolü?
Sen söyle.
Bence e, üç yüz yapın bence. Çünkü ikisi de güçlü araba ya.
Kanka senin dört yüz ya da üç. Aynen üç yüz otuzda kaçta oluyor senin?
üç yüz uygun.
Kırmızı üç otuz beş kimse onunla yapalım. Umut mu o?
Aha.
Kanka senin üç yüz otuza baksana be. Devir yetiyor mu? Kurtarıyor mu? üç yüz otuz.
Beş buçuk. Hı. Ben yedim ya.
Kurtarıyor değil mi? Tamam üç yüz otuza gel kanka.
Tamam. Kanka sayın biriniz.
üç, iki, bir.
Lan. Hadi oğlum. Yalnız çok kafa kafa yürüyorlar lan. Serverda çok fena keyifli olur bunlar. Bu biraz daha ileride alıyor tabi. Artık burada
Onun top speed'i şey ya.
bizim şey R B yirmi altı mı ya? O yüzden. Bu R B yirmi altı değil mi gerçekte? Ben öyle biliyorum.
Öyle öyle.
yirmi beş sanırım. Yirmi- Yok yirmi altı galiba.
yirmi altı yirmi altı.
Aynen R B yirmi altı motor var.
Direkt S on dördün motorunu taktı zaten.
Aynen o zaten S on dörde de swaplamıştı. Aynı motoru buna da taktı.
O iyi oynanmış ya.
O ama o S on dört ile yaptığı şey vardı ya Harun abinin. Ee, bir kaza vardı hani şey kopuyordu. Aks mı kopmuştu?
O köprünün altında değil mi?
Ha direkt şey bariyer, aynen aynen bariyere giriyor direkt.
Hani herkesin yanladığı viraj var ya
Dönmüyor araba.
Aynen.
İstanbul'da.
<laughs>
O, o virajda.
<chuckles> Dönmüyor araba.
Meşhur yerde.
Aynen.
F otuzcuların meşhur virajı.
F otuzcu değil be. E altmış.
F otuz değil E altmış ya.
E doksan zaten F otuz hayatta dönemez o virajı lan.
Dönemedi. Aynen F, F
Yani
Eyvah
otuzun gücü
haddi
be.
yetmez ona.
Semih abim sığamadı.
şey o viraj için en az E doksan iki M üç falan öyle lazım makine.
Beygir lazım.
Aynen öyle. Ama ben bin iki yüz beygir olduğunu bilmiyordum bak. Eğer öyleyse. Bilen arkadaşlar varsa dostlar yoruma yazabilirler. Benim bildiğim çünkü
Ben ilçelerdeyim de çok gittiniz mi?
o
Gel şeydeyiz.
Berke pardon.
yazılım videosunu izlemiştim. Kaçtı ya? yedi yüz falan diyorlardı sanki ya. Yani yola aktardığını.
Sanki bir başlığında bin iki yüz beygir yazıyordu ama.
Değil mi? Başlıkta ben de onu hatırladım şimdi.
Öyle.
Ama bilmiyorum bakalım. Bilen varsa yoruma yazsın.
Ben izlemedim videoyu hiç.
Ses çok güzel ya. Oo. Umut girdi. Kanka şu köprünün üstünde Allah. <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Duramadım.
Pardon, denemiyorum oraya.
Köprünün üstünde sıkalım diyecektim ulan. <laughs> Neyse. Bir sıkalım kanka. Herkes sıksın köprünün üstünde. Hadi. Yapışsın herkes gaza dip gaz. Biz tabi dip gaz yapışınca böyle oluyor. Şuna bak şuna bak.
<laughs>
Nasıl oynatıyor. Geç geç yapmış. Ben yakalarım seni.
Yalnız ses mükemmel ya.
He?
Ses mükemmel diyorum.
Umut bas bas geliyor bas.
Ama senin ses de çok iyi be. Kanka bir üç yüzde makasımız var mı peki? üç yüzde geliyorum, aç bakayım bir tane.
Var.
Vallahi var ya. <laughs> Abi çok güzel yürüyor makine. Buradan mı giriyorduk sola?
Evet.
Evet.
Evet evet.
Lan şanzımanı indiriyorduk az da.
Var mı bu virajda yanlayacak E altmışçı?
Tam mı girdiniz?
Bak bu virajda bir yanlayacak ya. Ben de bir deneyeyim de. Hiç drift spec değil. Dur. Lan lan lan.
Ben bir yanlayayım ya.
Ayvah ayvah.
Ben ara var diye girecektim.
Ayvah ya ben.
Bir şey olmaz ya.
Ayva.
Geçin kanka siz.
Yalnız ha- hazır arka yola gelmişken yanlayabiliriz.
Sakin ol arkadaşlar. Bir dakika bir dakika.
Hazır arkaya gelmişken bir ufak deneyelim bakayım ama dediğim gibi bu araba dostlar
Benim
Aynen.
şu an drift spec değil hiç. Tam gazlamalık yani. Bir deneyelim. Çok üste geliyor devir. Ondan değil yani. Dur bakalım. Şunu bir kapat. Şurada bir ufak atalım bakayım. Yani. Anca böyle çok küçük küçük atıyor. Çok üste patladığı için turbo. Burada da fena bir sallantı var lan yerde.
Haritadan kaynaklı o ya.
Harita yani.
Harita bug'lı ya.
Berke'ye bak Berke'ye. Bakayım atacak mı? Beşinci vites.
Oo, nasıl geldi arkası?
İşte çok felaket geliyor. Drift spec de değil ya şu an.
Aç yok arabada.
Zaten. Hem açı yok hem de çok geç geliyor devir.
Hangi uçma.
Kanka ileride çekin. Hatta şurada boşluk. Eyvallah. <laughs> Bak adam biri anladı biliyor musun? Buraya çekelim.
Sola çekelim mi?
Çek çek aynen. Burası çok iyi.
Biri vurabilir mi bana?
Bizim zaten malum mekan oldu artık.
Ayvah be.
Videoyu bitirmek için. Abi araba çok iyi ya.
Batu bir dur.
Şuradan bir foto moduna geçelim. Dostlar benim oyun bir... Aha E altmışa bak lan. Evet dostlar, bu videoda böyle değişik bir video oldu. Umarım aracı beğenmişsinizdir. Aracı dediğim gibi eğer e, severseniz sizinle de paylaşacağız. Bitirip de komple. Burada belirteyim. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.